Arda'nın Mutfağı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün hep beraber evde güzelce yapabileceğiniz bir kepekli peynirli poğaça yapacağız. Bütün püf noktalarını size söyleyeceğim. Unutmayın, adım adım giderseniz mükemmel kabaran ve kıyır kıyır poğaçalarınız olacak. Öncelikle böyle bir karıştırıcının içerisinde işe başlıyoruz. 4 su bardağı kadar kepekli bir unu içerisine koyuyorum. 1 paket kadar kabartma tozu, 1 tutam karbonat, 1 avuç ince kıyılmış ceviz, 2 kaşık keten tohumu, 1 dolu tutam tuz, 1 yumurta. Her poğaçada olduğu gibi bizim poğaçamızın da yağlılığa ihtiyacı var. Bu yağı iki şekilde karşılayacağız. Birincisi içine ilave edeceğimiz ayçiçek yağı. İçine koyacağımız tereyağımızsa mutlaka ve mutlaka dolaptan çıkmalı. Yani oda sıcaklığında vesaire bekleyerek değil, dolaptan soğuk olarak çıkmalı. Soğuk ve küçük küçük küpler halinde işin içine girmeli. Burada yarım kiloluk bir torku geleneksel tereyağım var. Şu şekilde 125 gramı gayet rahat bir vaziyette porsiyonlayabiliyorum. Sonra da tereyağımı küçük küpler halinde dilimleyip onu da direkt olarak soğukken işin içine ilave ediyoruz. Unutmayın, bu tip tariflerde kullanacağınız malzeme ne kadar lezzetliyse son ürün de o kadar lezzetli olur. Arkasından işin içine koyacağımız son ıslatacak malzeme yoğurt. Yarım bardak kadar içerisine ekliyorum. Bütün bu malzemeyi hiç el kullanmadan, el ısısını işin içine sokmadan bir hamur kıvamına getireceğim. Burada da alet işleyecek, ele ünecek. Makineyi bir dakika kadar çalıştırdık ve harcımız belli belirsiz vaziyette bir araya geldi. Şimdi bunu bir tezgahın üstüne çıkartıp size göstereceğim. Bak, hafif dağınık kıvamda, sanki bir araya gelmiyormuş gibi gözüküyor. Bunu alıyorum. Şöyle hafifçe bir elimle bastırıyorum. Hali hazırda birazcık böyle isyankar gibi gözükse de hemen bir araya geliyor ve istediğim güzel kıvamı ortaya çıkartıyor. Bunu yoğurursanız daha fazla tereyağı kusmaya başlayacak. Elleriniz yağlanacak fakat o zaman da poğaçanız kıyır kıyır olmayacak. Bu kıvamda bırakırsanız, içini hazırlayıp fırına atarsanız acayip güzel şişerek pişen lezzetli bir poğaça olacak. Tereyağı lezzeti ve doğru kullanımı burada çok önemli. Bak, altını çiziyorum. Bir önemli kısım da bunun iç harcı. Şimdi bunun iç harcında bir sürü peynir denedim. Hiçbir tanesi Torku'nun süzme peyniri kadar iyi tepki vermedi. Altını çiziyorum. Niye? Çünkü Fazla eriyip gitsin istemiyorum bu peynir içerisinde. Kas katı bütün kalsın da istemiyorum. İçeride ısırdığım zaman peynirin bütün lezzetini almasını ve dağılmasını istiyorum. O yüzden de Torku'nun süzme peynirini kullanıyorum. Dikkat edin, krem peynir değil, süzme peynir. Bundan da 2 tane kalıp gayet yeterli oluyor bütün bu iç harcı doldurmak için. Birazcık daha çeşni ve aroma katmak istiyorum. O yüzden ince dilimlenmiş siyah zeytin ve kurutulmuş domates ekliyorum. Ve bir çatalla bunların hepsini güzelce eziyorum. Poğaçamın iç harcı da hazır. Şimdi şöyle bir tutam kopartıyorum. Çok büyük bir tutam kopartmanıza gerek yok. Avucumun içerisinde parmaklarımı kullanarak yassı bir hale getiriyorum bunu. Hala içeride böyle küçük küçük minik minik tereyağlar görebilirsiniz. İşte o pişerken kabaracağının ve yerken de kıyır kıyır olacağının garantisidir. Çatalımın ucuyla bir parça koyuyorum. Sonra dikkatli bir vaziyette iki tarafından kapatarak bir ev poğaçası şekli veriyorum. Birazcık kenarları çatlarsa hiç korkmayın. Kıyır kıyır açılacak ve fırında pişerken mükemmel lezzetli olacak bu arkadaşlar. Üstüne yumurta sarısı sürmeyi amana ihmal etmeyin. Yumurta sarısından sonra da birazcık daha fiyakalı gözüksün diye isterseniz çörek otu ama bence kesinlikle ay çekirdeği. Niye? Çünkü Şehnaz ay çekirdeğini sever. Gidiyoruz fırına 180 derece 20 dakika. Atın, unutun. Eşinizi dostunuzu arayın, sevdiğiniz birilerini çağırın. Ben mesela Şehnaz'ı arayacağım. Nerede kaldım? Poğaçaları hazır diyeceğim. Şehnaz!
Efendim?
Hadi gel ya.
Pişti mi poğaçalarımız?
Pişti de soğudu da. Ho ho ho.
Kıyır kıyır da oldular mı?
Bu lafı söylemeyi çok seviyor bu cümleyi yani. Böyle poğaçalarımız kıyır kıyır oldu mu? Evet. Evet Şehnaz. Kendisi poğaça uzmanı. Nasıl gözüküyor Şehnaz'cığım?
Süper, çok güzel. Doğru teknikte yaptığın için böyle birbirinden ayrışmış falan filan süper görünüyor. Böyle tıkış tıkış değil yani.
Ver ver ver. Bir şey söyleyeceğim. Bunları çalışıp da gelmişsin gibi sanki böyle hani <laughs> teknikleri ayrı falan falan. Ama bak şaka bir yana bir anne poğaçası.
Harika. Aynen.
Oh maşallah. Şimdi peynir içinde çok erimeden kalıyor olması benim için güzel.
Evet, çok güzel olmuş. Hı hı.
Ve kokla bak. Mis gibi değil mi?
Çok güzel.
Tebrik ediyorum kendimize. Buyurun. Bir de lezzetine bakalım. Efendim bakalım geçecek mi? Ne hissettiriyor?
Şu anda harika. Böyle yedikçe damağında çok güzel bir tat bırakıyor peynir.
Genel anlamında da bütünlüğüyle 10 numara doğal, son derece lezzetli, kıyır kıyır, açılarak pişmiş, ayrışmış. Şehnaz Erginay'ın da testinden geçmiş durumda.
Aynen.
Bizden bu kadar. Biz yemeğe devam ediyoruz. Afiyet olsun.